Ay kayıyor.
Hoş geldin. Aynı kar yağıyor bak. Çok güzel değil mi? Ağacın bu şeyleri. Çiçekleri, polenleri. Bakalım kar yağıyor gibi. Şuradan daha iyi görünür. Kar yağıyor diyor herkes. <laughs> Bakın şöyle. Çok güzel bir görüntü. Karlar düşer. Biz oyuncaklarımızı sakladık. Acaba oyuncaklarımızı kim bulacak? Oo, karlara bak. Kar, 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 kar taneleri gibi. Bu ağacın karları. Yerler kar tanesi. Nasıl yağıyor? Acaba nerede oyuncağımız var? Aa, yerde bir tane buldu. Bakayım o neymiş?
Kuku.
Evet, koltuk bulduk. Başka ne var? Hmm. Nereye saklanmışlar acaba? Ah!
Aa!
Evet, bir tane daha bulduk. Arkanda sanki dürbün var. Evet. Başka bak bakalım. Azıcık ileriye doğru gitmek ister misin?
Hayır.
Hadi gidelim.
Anne, peki sen de git.
Heh. Hadi beraber.
Aa!
Aa! Ay! O onun yanına düşünce bir tane daha buldun. Ne güzel tesadüf.
Aa!
Aa, orada da bulduk koltuk.
Parça bir yakı.
Vardı acaba? O koltuğumuz nerede acaba? Allah Allah. Anahtarlık var daha, bir tane daha var. Üç tane daha.
Yok.
Yok mu? Nerede anahtarlık?
Yok. Anne sen de ara.
Arıyorum. Arıyorum. Ben de arıyorum ama senin bulman lazım. Dıt. Altından geçtin. <laughs> Anahtarlık nerede?
Aa.
Orada koltuğu buldun. Aferin sana. Ha.
Sakura sakın.
Kolay mıymış orası?
Hayır.
Hmm. Daha bir parça daha var bakın. Siz bulabildiniz mi bakayım? Evet, çok güzel yere saklamışım.
Aa, bulmuş Asya Nur. Aferin sana. Evet evet. Aferin.
Heki bika.
Çok güzel.
Sen pika oraya sakka.
Tamam, bulduğumuz için son bir tane kaldı. Hadi onu da bul. Acaba o nerede? Nerede olabilir? Ee, o taraf soğuk. Bence bu tarafa gel. Gel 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 gel. Dur. Oralarda. Ara bakalım. Bir ipucu vereyim mi?
Hayır.
Azıcık sağına soluna yukarıya doğru bak. <laughs> Bu tarafa doğru da bak. Yukarı mı? <laughs> Aa, güzel yer.
Heki bika. Al.
Aferin bana, iyi yer. Hop.
Buraya al.
Hadi onlar da bir kaysın. Oo, kayıyorlar. Neler neler var. Hadi yatak, tornavida. Oo, hepsini kaydırdın. Aferin annem. Hadi sen kay, onlar da seninle kaysın.
Heki bika.
Hepsi kaydı.
Pika yıka.
Neymiş o?
Ökek.
Ördek mi? Hı.
Ah!
Aa, tokan düşmüş. Gel saçlarını tekrar toplayalım. Oo, toka da güzel kaydı.
Şimdi ben de giyiyorum.
Hoppa.
Peki bika. Ben de giyiyorum. Anne gibi.